Hukuki Haklarım programından merhaba. 6 Şubat'ta ülkemiz büyük bir deprem ile sarsıldı. Binlerce canımızı kaybettik. Binlerce yaralımız var. Öncelikle kaybettiklerimiz için başsağlığı, yaralılar için de acil şifa diliyorum. Bugünkü konumu depremde oluşan zararlardan idarenin yani devletin sorumluluğuna ayırdım. Depremde zarar gören kişiler hangi davaları açabilir? Uğradığı zararları nasıl tazmin edebilir? İdarenin sorumluluğu nedir? Deprem nedeniyle zarar gören kişi idareye karşı tam yargı davası açarak uğradığı zararların giderilmesini talep edebilir. Depremde oluşan zararlardan idarenin sorumluluğunun doğup doğmayacağı, idarenin depreme ilişkin yükümlülüklerini yerine getirmemesi ve depreme ilişkin gerekli önlemleri almaması hallerinde ortaya çıkar. Yani başka bir ifadeyle idare depreme ilişkin vazifelerini yerine getirmeyip gerekli önlemleri almaz ve bu nedenle deprem sonrasında zarar ortaya çıkarsa idare bu zararlardan sorumlu tutulur. Peki idarenin yani devletin yapması gerekenler nelerdir? İlk olarak idare deprem olasılığı yüksek mevcut fay hatları üzerine bina inşa edilmesine engel olmalıdır. İkincisi, idare depreme dayanıklı binaların inşa edilmesini sağlamalıdır. Üçüncüsü, idare depremden etkilenecek binaların tespitini yaparak boşaltılmasını sağlamalıdır. Dördüncüsü, idare hasarlı ve dayanıksız binaları tespit ederek yıkılmasını sağlamalıdır. Beşincisi, idare vatandaşlarını deprem konusunda bilgilendirmeli, bu konuda eğitimler düzenlemelidir. İdare az önce saydığım yükümlülükleri yerine getirmez ise idarenin hizmet kusuru söz konusu olacaktır. Dolayısıyla kusuru olan idare depremde oluşan tüm zararlardan sorumlu tutulur. Dava açarken sorumluluğu idarenin hizmet kusuruna dayandırabiliriz. Peki idarenin hizmet kusuru ne demektir? İdarenin gerçekleştirdiği kamu hizmetinin kötü işlemesi, hizmetin zamanında yapılamaması, kamu hizmetinin hiç yapılmaması durumlarında oluşan duruma idarenin hizmet kusuru denir. Peki idarenin hizmet kusuru nedeniyle hangi dava türünü açabiliriz? İdarenin hizmet kusuru nedeniyle maddi veya manevi zarara uğrayan kişiler idareye karşı tam yargı davası açarak oluşan zararların tazmin edilmesini talep edebilirler.
Tabi deprem halinde sadece idare tek başına sorumlu tutulamaz. Binanın yapım aşamasında yükümlülüklerini yerine getirmeyen inşaat firması, binanın müteahhidi, deprem nedeniyle oluşan zararlardan sorumlu tutulur. Müteahhidin sorumluluğu konusunu başka bir programda anlatacağım için burada uzun uzadıya üzerinde durmayacağım. İdarenin deprem öncesi yükümlülükleri olduğu gibi deprem sonrası meydana gelecek olası zararları en aza indirmek için de çeşitli yükümlülükleri vardır. Depremin meydana gelmesinin ardından gecikmeksizin kurtarma çalışmalarına başlanılması, yaralanmış olanların tedavi edilmesi, enkazların kaldırılması, depremzedelerin yeme, içme, barınma, giyinme, ısınma gibi ihtiyaçlarının karşılanması gerekir. Kanuna göre bazı durumlarda idarenin sorumluluğu ortadan kalkabilir ya da azalabilir. Sorumluluğu azaltan ve ortadan kaldıran sebepler, zararın oluşmasına sebep olan olayın mücbir sebep olması, beklenmeyen bir durum nedeniyle zarar meydana gelmesi, zararın meydana gelmesinde zarar gören veya üçüncü kişinin davranışının etkili olmaması. Fakat bu saydığımız idarenin sorumluluğunu azaltan sebepler, bizim ülkemiz deprem kuşağında olduğu için idarenin sorumluluğunu azaltmaz ya da sorumluluktan kurtarmaz. İdare yükümlülüklerini yerine getirmediyse oluşan zararlardan sorumlu tutulur. Depremden dolayı uğradığımız zararların karşılanması için idareye karşı tam yargı davası açılması gerektiğini söylemiştim. İdari Yargılama Usulü Yasası madde 13'e göre tam yargı davasını açmadan önce sorumlu idareye başvurmak zorunludur. Yani deprem nedeniyle zarara uğranılması halinde öncelikle idari merciye başvurarak zararın giderilmesi talep edilir. Peki tam yargı davasını açma süresi nedir? Kanuna göre zarara uğrayan kişi bu zararı öğrendiği tarihten itibaren en geç bir yıl içinde idari merciye başvurarak oluşan zararların giderilmesi talebinde bulunur. İdari merciye yapılacak başvuru her halde 5 yıl içinde yapılmalıdır. İdare zararın giderilmesi için yapılan başvuruya en geç 60 günlük süre içinde bir cevap verir. İdare bu başvuru sonucunda 3 şekilde cevap verebilir. Ya zararın kısmen veya tamamen giderilmesine ya da zararın giderilemeyeceği şeklinde karar verir. Ya da 60 günlük sürede hiç cevap vermeyebilir. İdarenin cevap vermemesi olumsuz yanıt anlamına gelir.
İdarenin verdiği kararın olumsuz olması veya cevap vermemesi halinde zarara uğrayan kişi red kararının kendisine ulaştığı ve 60 günlük sürenin dolduğu tarihten sonraki 60 günlük sürede zararının tazmin edilmesi için tam yargı davası açabilir. Deprem nedeniyle açılacak tam yargı davasında yetkili ve görevli mahkeme, yükümlülüklerini yerine getirmeyerek zararın oluşmasına sebebiyet veren idari mercinin bulunduğu yer idare mahkemesidir. Taraflar idare mahkemesi tarafından verilen red veya kabul kararına karşı istinaf ve temyiz kanun yoluna başvurabilirler. İstinaf incelemelerini bölge idare mahkemeleri, temyiz incelemeleri de Danıştay tarafından yapılır. Bir programın daha sonuna geldik. İnsanlığa tüm felaketler için tüm tedbirlerin alındığı bir dünya diliyorum. Hoşça kalın, adalet ile kalın.